Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim.
Bir yerlerde şenlik olsa, sebeplensek, eğlensek, felekten bir gece çalsak. Tır tır edip söylenmesen, kan ter içinde eğlensek, son gülenin hatırına.
Kocaeli, Kocaeli İzmit Bilim Merkezi. Biraz yaklaş.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kocaeli İzmit Bilim Merkezi'ndeyiz. Şimdi yok buraya gelin.
Duygu sesin çıkmıyor.
Burada küçük bir şehir var. Burada küçük bir şehir var. Bakın küçücük ağaçlar, küçücük.
Duygu burası neresi? Neresi burası? Anlamadım.
İzmit Bilim Merkezi.
Şuradakileri tanıt bana bir.
Ama ben bunun gitti bu. Ha, buradan çok az kaldı. Bunu bekleyene kadar çıkalım. Baba sen oradan flash atsan bir anda olur mu sence? Olur.
Olmadı. Orada ilaç var.
Were unparalleled at the time.
Herhalde ünlü hekimlerimizi duymayan yoktur.
Immersed in Islamic culture, which instructed Muslims on health, diet, hygiene, as well as moral imperatives to the ill, both rich and poor, it was also faced with the military and political challenges of a growing empire.
Özellikle İbn Sina'yı. Ankara'da hastanesi olan İbn Sina. Adı buradan geliyor demek ki. dokuz yüz seksen bin otuz yedi yıllar arasında yaşamış.
Indeed, by the tenth century, a network of great hospitals spanned the Muslim empire, from Cordoba to Cairo, Damascus to Baghdad, and Bukhara.
Ee, Müslümanların en meşhur alimi İbn Sina. Akşemseddin, bunu da herkes duymuştur büyük ihtimalle. bin üç yüz doksan bin dört yüz elli dokuz yıllar arasında yaşamış.
Stepping inside a Muslim hospital at the time, you would have found wards containing hundreds of beds for patients with almost any type of illness, from eye ailments to fevers and war wounds, as well as child delivery.
Akşemseddin. Şam'da doğmuş, e, Amasya'da eğitimi tamamlamış bir doktor yine.
They were places where hygiene was paramount, and which acted not only as centers of free health treatment, but even as retirement homes for the aged and infirm.
İbn Nefis bin iki yüz on üç bin iki yüz seksen sekiz yılları arasında yaşamış.
Presided over by physicians of great stature, not only had they translated the medical traditions of ancient Greece and Rome into Arabic, but had added astounding new discoveries.
O, İslam tıbbının dönüm noktası. Ben size şuradan Türkçelerini şöyle göstereyim. Dönüm noktalarını.
In the mid-tenth century, within a walled city of breathtaking gardens, mosques, and palaces, medieval Islam's greatest surgeon toiled to save two lives, that of a mother and the one of an unborn child, and in doing so, became the first to perform a cesarean section operation.
Siz videoyu durdurur okursunuz. El-Zehravi dokuz yüz kırk bin on üç yıllar arasında yaşamış. Tüm cerrahların ustası olarak bilinen Müslüman hekim El-Zehravi yaptığı araştırmalar ve geliştirmelerle cerrahi alanda büyük bir çığır açmıştır.
Al-Zahrawi lived at the height of Islamic civilization in Spain, where, in the golden age of the Umayyad dynasty, its capital, Cordoba, was a sophisticated federal city, flourishing with educational, religious, and medical institutions.
Gerçekten şöyle baktığım zaman en eski cerrah olarak biliniyor. İbn Sina'dan, Akşemseddin'den, İbn Nefis'ten
And within this firmament of discovery, Al-Zahrawi's breakthroughs in surgery were essential.
daha eski bir bilim adamı.
Amongst other revolutionary methods, to discover catgut for use as internal stitching, as well as perform operations such as tonsillectomy.
Hekim. Sabuncuoğlu Şerafettin bin üç yüz seksen altı bin dört yüz yetmiş altı yetmiş pardon yetmiş sıralarında yaşamış.
In doing so, Al-Zahrawi invented numerous surgical instruments, true scissors, forceps, and syringes, among variations of which are still used by doctors today.
El-Razi. Bu da yine bilindik birisi. Bilmiyorum hiç okudunuz mu?
Al-Zahrawi's masterpiece, Kitab al-Tasrif, a collection of fifty years in Latin, served as a global medical encyclopedia of
Ee, cerrahları tıp fakülte, e, tıp fakültesinde okumamışlardır ama cerrahların hayatını bir araştırırsanız mutlaka görürsünüz El-Razi'de.
some three hundred years later, in Cairo, the physician, the Damascene Ibn al-Nafis, lived in an era of great drama and turbulence.
İslam tıbbı. Modern hastane.
At the crossroads of history, where the China of the Abbasid dynasty met with The rule of the lung and great walls were fought against the Mongols.
Bu katta kimse kalmamış.
Of the Mongols by us, and then as chief physician of one of Cairo's
Bizim insanlarımız biraz
made his first discovery.
e, resimlerine bakıyor, geçiyor. Aslında okumamız gereken çok şey var, öğrenmemiz gereken çok şey var ama sadece resimlerine bakıp geçmeyle yetiniyoruz.
Between the heart's ventricles. Ibn al-Nafis
Oysa okusalar o kadar çok şey öğrenecekler ki.
pulmonary transit, in which waste-rich blood is brought back from the body to the heart
Ben anlamıyorum yani öğrenmek, okumak bu kadar zor mu?
via the atrium and right ventricle is pushed into the pulmonary artery, leading to the lungs.